Merhabalar. Şimdi üç büyük dinde de Adem ve Havva anlatısı var, değil mi? Yahudilik, Hristiyanlık, İslam. Ama ilginç bir şekilde bu anlatı sadece Hristiyanlıkta bir asli günah doktrinine dönüşüyor.
Evet, bu gerçekten üzerinde durulması gereken bir farklılık. Neden sadece bir gelenek bu yöne evrildi?
Aynen. İşte biz de bugün bize sunulan kaynaklar ışığında bu konuyu biraz deşelim diyoruz. Bakalım bu öğreti nasıl ortaya çıkmış?
Burada Pavlus'un rolü merkezi olacak gibi duruyor. Sonra tabii Mesih anlayışındaki değişimler, Tesniye kitabındaki bir ayetin yorumu.
Hatta Katolik ve Ortodoks kiliseleri arasındaki farklara, Dostoyevski'ye kadar uzanan kültürel yansımalara bile bakacağız.
Ve tabii bu kefaret meselesinin ortaya attığı bazı temel sorular var.
Amacımız aslında bu oldukça girift teolojik yapının ana hatlarını ve Hristiyanlık için neden bu kadar temel bir yerde durduğunu anlamanıza yardımcı olmak. O zaman başlayalım. Pavlus ve onun Mesih problemi diyebileceğimiz mesele.
Evet, şimdi Pavlus, İsa'nın beklenen Mesih olduğunu ilan ediyordu. Ama burada bir sorun vardı.
Neydi o sorun?
Şöyle ki, o dönem Yahudi düşüncesinde Mesih'in görevi Tanrı'nın krallığını yeryüzünde kurmaktı. Yani görevini tamamlamadan ölen, üstelik çarmıh gibi lanetli sayılan bir ölümle ölen biri, Mesih olamazdı pek.
Anladım. Beklentiyle örtüşmeyen bir durum yani.
Tam olarak öyle. İsa ise çarmıhta ölmüştü. Dolayısıyla Pavlus'un buna bir açıklama getirmesi, yeni bir yorum sunması gerekiyordu.
Peki neydi bu yorum? Kaynaklar Pavlus'un sizin için öldü argümanını öne sürdüğünü belirtiyor.
Aynen. Yani İsa'nın ölümü sıradan bir ölüm değildi. Adem ve Havva'nın işlediği ve tüm insanlığa sirayet eden o ilk günah için bir kefaretti, bir bedeldi. İnsanlık adına ödenmiş bir bedel.
Ama iş burada bitmiyor. Tesniye kitabındaki o ayet meselesi var bir de. Ağaca asılan kişi Tanrı tarafından lanetlenmiştir. Bu, çarmıha gerilen İsa için büyük bir engeldi, değil mi? Nasıl hem lanetli hem Mesih olabilirdi?
İşte Pavlus'un dahiyane yorumu burada devreye giriyor. Diyor ki, bakın İsa zaten günahsızdı. O Tanrı'nın oğluydu. Kendi günahı olmadığı için kendi laneti yüzünden ölmüş olamaz.
O zaman neden öldü?
Pavlus'a göre İsa, insanlığın günahının lanetini kendi üzerine aldı. Yani o lanet onun değil, bizim lanetimizdi aslında. Bu kutsal metnin oldukça radikal, yepyeni bir yorumuydu.
Ve bu yorum İsa'nın ölümünü bir kefaret, bir kurban olarak anlamlandırmanın kapısını araladı.
Kesinlikle. Ve bu yaklaşım Hristiyanlığa özgü olarak kaldı. Çünkü kaynaklarında altını çizdiği gibi Yahudilik ve İslam'da durum çok farklı.
Evet, onlar da Adem ve Havva hata yapıyor ama sonra tövbe ediyorlar ve af diliyorlar. Temel ilke Herkes kendi yaptığından sorumlu. Yani suçun miras kalması gibi bir doktrin yok.
Doğru. Hristiyanlıkta ise bu asli günah doktrini tam da Pavlus'un çözmeye çalıştığı o sorundan, yani İsa'nın ölümünü anlamlı kılma ihtiyacından doğuyor diyebiliriz.
Peki bu asli günahın Hristiyan düşüncesindeki sonuçları neler tam olarak?
Üç temel sonuçtan bahsediliyor genelde. Birincisi ölümlülük. İnsanlar artık ölümlü. İkincisi cennetten kovulma, yani bu dünyada yaşamak zorunda kalmaları.
Ve üçüncüsü en tartışmalı olanı sanırım.
Evet, miras kalan günahkarlık durumu. Yani insanların doğuştan günahkar addedilmesi. İşte tam bu noktada Hristiyanlık kendi içinde de özellikle Katolik, Protestan ve Ortodoks gelenekleri arasında farklılaşıyor.
Ha, ilginç. Yani aynı kavram ama farklı yorumlar. Nasıl bir fark var orada?
Şöyle, Katolik ve Protestan geleneğe göre insanlar Adem'in sadece günahının sonuçlarını değil, suçunu da miras alıyor. Bu yüzden bebek vaftizi çok önemli. O ilk günahtan arınma amacı taşıyor.
Anladım. Peki Ortodokslar?
Ortodoks geleneğinde ise insanlar günahın sonuçlarını ölümlülük, acı çekme eğilimi gibi miras alıyorlar ama doğrudan Adem'in suçunu değil. Yani onlara göre bebekler günahkar doğmuyor.
O zaman vaftizin anlamı ne onlar için?
Vaftiz daha çok Hristiyan topluluğuna bir giriş ritüeli ve kutsal ruhu alma töreni. Kaynak metindeki Dostoyevski örneği burada çok yerinde. Hani Karamazov kardeşlerdeki o masum çocuk imgeleri. İşte bu tam da Ortodoks bakış açısını yansıtıyor. Doğuştan suçlu olmayan ama dünyanın acılarıyla yüzleşen çocuklar.
Çok netleşti şimdi. Bu asli günah fikri bizi doğal olarak kefaret yani İngilizce'deki atonement kavramına getiriyor.
Evet, yani İsa'nın ölümü o ilk günahı telafi eden, Tanrı'yla insanlık arasındaki barışı yeniden sağlayan bir kurban eylemi olarak görülüyor.
Yuhanna İncil'indeki o meşhur Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi ayeti de sanırım bu fikri destekler nitelikte.
Kesinlikle İsa'nın sık sık Tanrı kuzusu olarak tasvir edilmesi de bu kurban fikriyle doğrudan bağlantılı. Kaynaklar ilk dönem kilise babalarının bazen Adem'in günahının büyüklüğünü biraz abarttıklarını da söylüyor.
Neden peki? Amaç neydi?
Şöyle bir mantık var. Günah ne kadar büyük ve affedilmez görünürse, İsa'nın kurtarıcılığının değeri ve Tanrı'nın sevgisinin ne kadar büyük olduğu da o kadar çarpıcı olur.
Anlıyorum. Teolojik bir vurgu yani. Ama bu kefaret doktrini beraberinde bazı zor soruları da getiriyor sanırım. Kaynaklarda da değinilmişti.
Hem de nasıl? Yüzyıllardır tartışılan teolojik ve ahlaki sorular bunlar. Birincisi şu, İsa kime kurban edildi? Yani Tanrı oğlunu kime sundu? Kendi gazabını dindirmek için kendine mi? Adaletin yerine gelmesi için mi? Yoksa şeytana ödenen bir fidye miydi? Bu konuda bile farklı teoriler var.
Vay canına. Yani kurbanın muhatabı bile net değil. Başka ne gibi sorular var?
İkincisi, mantıksal bir tutarlılık sorunu. Eğer Adem'in günahı istisnasız tüm insanlığı etkilediyse, İsa'nın getirdiği kefaret neden otomatik olarak tüm insanlığı kurtarmıyor da sadece iman edenleri kurtarıyor? Veya belirli bir kilise yorumuna göre iman edenleri?
Evet, bu tümünü etkileyen günah ama bazılarını kapsayan kurtuluş durumu biraz kafa karıştırıcı.
Kesinlikle. Üçüncü ve belki de en temel ahlaki soru ise şu. Neden Tanrı suçlular yani günah işleyen insanlık yerine tamamen suçsuz ve masum olanı yani İsa'yı cezalandırıyor ya da kurban ediyor?
Yani suçu işleyen başkası iken bedeli bir başkasının ödemesi. Bizim adalet anlayışımızla nasıl bağdaşıyor bu?
İşte bu ilahi adalet kavramını gerçekten zorlayan, üzerine çokça düşünülmüş bir nokta.
Gerçekten çok katmanlı bir konu. Özetlersek bugün asli günah doktrininin Hristiyanlığa özgü bir gelişme olduğunu, temelinde İsa'nın ölümünü anlamlandırma çabasının yattığını konuştuk.
Evet, Pavlus'un formülasyonlarından Katolik ve Ortodoks kiliseleri arasındaki ince farklara ve kefaret teorisinin getirdiği derin felsefi ve ahlaki sorgulamalara kadar değindik.
Peki dinleyicilerimize son bir düşünce bırakacak olsak?
Belki şunu düşünebiliriz. Kaynakların da işaret ettiği gibi kefaret doktrini en temelde Tanrı'nın mutlak adaletiyle sınırsız sevgisini bir şekilde uzlaştırma iddiasında. Peki sizce suçsuz birinin başkalarının suçu için kendini feda etmesi fikri bu ilahi adalet ve sevgi kavramlarını nasıl bir araya getiriyor? Yoksa aralarında bir gerilim mi yaratıyor? Bu denge üzerine düşünmek ilginç olabilir.